Çocuklar hepinize merhabalar. Bugün sizinle eğlenceli mi eğlence bir fen ve doğa etkinliği yapacağız. Önümde görmüş olduğunuz gibi neler var? Sevdiğiniz şeyler. Evet, balonlarım var çocuklar. Bir tane de su var. Bu etkinlik için malzemelerimiz iki tane balon ve bir tane su. Sonrasında bir tane de muma ihtiyacımız olacak çocuklar. Öncelikle ben bu balonları şişirmem gerekiyor. Şişirdikten sonra bakalım. Deneyimizin ismini söylemeden başladım sanırım. Deneyimizin ismini hemen söyleyeyim. Patlamayan balon. Bakalım nasıl patlamayan balon olabilir? Siz hiç hayatınızda patlamayan balon gördünüz mü? Çünkü her balon ya söner ya patlar. Bakalım patlamaması için nasıl bir şey yapıyor olacağız. Şimdi ben balonlarımı şişireceğim. Ama şişirirken bir tanesinin içine su koyacağım. Tamam mı? Bir tanesi suyla, bir tanesi sadece havayla şişirilmiş bir balon olacak. Bir tanesinin içine su ekleyeceğim. Sonrasında onu öyle şişireceğim ve içinde sular olacak. Suyun markası hiç önemli değil. Benim şu anda damla suyum var. Damla suyumu kullanıyor olacağım. Çocuklar, sizler de evde bu deneyi bir ailenizle, bir büyüğünüzle yapabilirsiniz. Ailenizden bir büyüğünüzle yapabilirsiniz. Çünkü bu balonlar sizin yapabileceğiniz, şişirebileceğiniz bir şey. Ancak mum kullanacağımız için, ateş, çakmak kullanacağımız için bu sizin yaşınıza uygun değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi ben balonumu şişirmeye başlıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Yapamadık ama olsun. Tamam. <laughs> Çocuklar önceden şişirmiştik balonu. Bu bir <laughs> aslında videoyu çekerken aklımızda bir tane bir şey vardı. Balonu şişirmiş gibi yapıp ortaya çıkartıp sizi şaşırtmaya çalışmıştım. Ama öyle bir şeyimiz olamadı, yapamadık yani, başaramadık. Neyse, şişirilmiş bir balonumuz var. Bu tamamen içi neyle doldu çocuklar? Havayla doldu. Bu havayla dolmuş bir balon. Burada da ne demiştik bunun için çocuklar? İçinde su olacak. Bu da ağır zaten çocuklar. Su içinde olduğu için hatta su sesini duyuyor musunuz? Şş, herkes bir sessiz olsun. Evet, su sesini duyduğunuzu düşünüyorum. Şimdi bu balonu önde görmüş olduğunuz iğneyle patlatıyorum. Hazır mısınız? Kulaklarınız kapalı. 1, 2, 3. Şaka yaptım. Tabii ki iğneyle patlatmayacağız. Şimdi deneyimiz neydi? Patlamayan balon. Ben şimdi mumumu evet çakmakla yaktım çocuklar.
Mumu çakmakla yaktım. Şimdi ben bunun içi havayla doluydu. Ne demiştim? Bunun içi havayla doluydu. Bu da hava ve su karışımı çocuklar. Tamam mı? İkisinin zaten boyu farklı çünkü bu kadar şişirdik. Bunu da havayla dolu olduğu için biraz daha çok şişebiliyor. Şimdi ben birazcık uzakta tutayım. Sizler de biraz dikkatli olun. Her an patlayabilir. Bakalım patlayacak mı patlamayacak mı daha doğrusu. Patlar mı diyorsunuz, patlamaz mı? Havayla dolu olan balonumu şimdi ateşin mumun üzerine böyle tutacağım. Sizce patlar mı patlamaz mı? Patlar diyenler el kaldırsın. Patlamaz diyenler el kaldırsın. Bakalım göreceğiz şimdi. İlk önce ama ben yine de kulağımı bir kapatayım. Sakın çığlık atmayın. 1, 2. Patladı. Patladı. Ve bir çakmağa ihtiyacımız var. Çünkü ne oldu çocuklar? Mumumuz da <laughs> söndü. Şimdi ben çakmak alıp geliyorum. Ah, çocuklar, koştur koştur yukarı çıktım ve çakmağı aldım. Çünkü şöyle bir şey, mumun söneceği hiç aklımıza gelmedi bizim. Bunu da deneyimlemiş olduk. Her deneyde bir şeyler öğreniyoruz. Bizim de öğrendiğimiz şey var. Balon patlayınca mum da sönüyormuş, tamam mı? Şimdi ben çakmamı koydum. Ne oldu çocuklar? Havayla dolu olan balon patladı. Peki suyla, içinde su olan balon bakalım patlayacak mı? O zaman tekrardan elleri görelim. Patlar diyenler, patlamaz diyenler. Bakalım, bir fikrim yok. Acaba patlayacak mı? İçinde su olan balonumu muma doğru yaklaştırdım.
Hatta bakın çocuklar, diğeri kadar yakın. Ancak bu balon patlamıyor. Altı da sıcacık. Neden biliyor musunuz? Sebebini bilen var mı? Doğru bildiniz. Çünkü bunun içinde su var çocuklar. Su olduğu için ateş ilk önce suyu ısıtıyor. Suyu ısıtıyor, ısınan su hop yukarı çıkıyor, soğuk su aşağı geliyor. Bu böyle bir döngü var içerisinde. Yani suyun ısındığı için, ilk suyu ısıtmaya çalıştığı için bu balon patlamıyor. Patlamayan balon deneyi bu şekilde çocuklar. Havayla dolu olan balon patlar. İğneyle de patlar, ateşle de patlar. Bunu tespit ettik. Peki suyla dolu olan balon patlamadı. Çünkü içinde su var. Ateş, ısı ilk önce suyu ısıtmaya çalışıyor ve böyle bir döngü oluyor. Anlaştık mı? Sizler de bunu evinizde bir büyüğünüzle yapabilirsiniz dediğim gibi. Ve az önceki yaşadığımız aksaklık için hepinizden özür diliyorum. Ve mumu yaklaşın, hep birlikte söndürelim şimdi. Yaklaşın yaklaşın. 1. Hepiniz güçlü nefeslerini istiyorum, tamam mı? 1, 2, 3 deyince üfleyeceğiz. 1, 2, 3. Teşekkür ediyorum ve çocuklar, yılın son dersiydi bu. Son dersinde keyifli bir şekilde tamamladık. Hepinize yeni yılda sağlık, mutluluk, huzur ve çok çok istediğiniz tüm umutlar olsun istiyorum ve bunu diliyorum çocuklar. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Hoşça kalın.